Sevdiğim parkura geldik. Lan buralar renkli renkli böyle ne güzel bir parkur. Şuradan içeri girelim. Ya ben de bir yere ışınlayacak sanırım. Ben şuraları... Ya çok en sevmediğim yer burası. Neyse. Öyle arkadaşlar, tabii ki de her zaman mor. Bizim kanal rengimiz de mor. O yüzden de bu pek mora ana benzemiyor gibi. Ne oldu lan? Neden alınmıyor ya? Bir dakika. Şöyle koş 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 koş. Tamam, renkli alacağım ben. Rainbow renkli. Çok severim. Ya buraya gel. Şimdi şöyle gidiyoruz da o kadar yavaşız ki. Ya arkadaşlar nasıl gideceğiz biz buradan? Neyse ben buradan gitmenin yolunu bulacağım. Gel buraya küçük adam. Geldik. Şu an gittiğimiz hız. Hayır hayır bir ya arkadaşlar. Bir daha da hiçbir yere basmayacağım. Neyse şöyle bir gel buraya. Kutu benden kaçıyor arkadaşlar. Çok güzel. Kutu benden kaçıyor. Ya ben bir şey yapmadım bu sefer. Bir daha olursa çok sinirlenirim. Buraya gel kutu. Kutu buraya gel. Hiçbir yere basmıyorum ben. Hiçbir yere basmıyorum. Ama bu Robux çıkma basmam lazım. Otomatik kendi atıyor. Benim şey yapacağım bir şey yok ve ben böyle gideceğim. Ha, niye ben orada boş boşuna zaman harcamışım? Buradan yürüyerek de gidebilirdim. Aa, çok güzel bir yer burası. Tabii ki de benim en sevdiğim renk burada yok. Varmış. Ama çok az maalesef. Mor. Ve kanalımızın rengine mor. Ama bakın şu mora benziyor. Şu mor. Şu mor. Lan geri mi gidiyoruz? Düz mü gidiyoruz bilmiyorum ki. Hayır, hayır. Nereye ışınlandık lan biz? Aa, burası nereye ya? Köpüş. Neyse yüzeceğiz galiba ben. Hiç yüzmeyeceğim. Tabii ki de benim bin I Q'lu beynim buradan gidecek. Ha ha ha. İki saattir mi yüzeceğim ben lan? Bana ne, gezmeyeceğim. Bana ne, ben oradan yüzmeyeceğim. Popit. Aa, Popit yüzünden suya düştü. Buraya gel. Hadi gel. Lan hadi gel. Lan ne güzel Popit. Pıt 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 yapardım. En sevdiğim şey Popit zaten.
Zıpla, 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 zıpla. Zıpla, zıpla, zıpla hadi. Neyse maalesef. Buradan gideceğiz ve zıpla, zıplayalım. Çok az kaldı zaten arkadaşlar. Şöyle zıplıyorum. Oraya geldiğimizde um yapacağım. Um, geldik. Neyse koş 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 koş. Hayır ben şunları değmeyelim. Roxy'den bıktım. Çünkü bunda da mı acaba yanıltma ya? Bence değildir arkadaşlar ya. Değilmiş. İnşallah değildir. İnşallah değildir. Amin. İnşallah değildir. Yanıltmaca. Değil mi? Çok az. Aa, yine yanıltmacaymış. Ben böyle daha hızlı gidiyorum bir kere. Oo, gözümü açana kadar bir bakmışım oradayım. Aa, nereye gidiyorsun? Hayır ya. Hayır, oraya, oraya gitmek istemiyorum. Hayır ya. Beni oraya götürmeyin. Beni oraya götürmeyin. Aa, oraya gidiyorum. Hayır, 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 hayır. Hayır. Oraya gitmek istemiyorum ya. Orada uzaylılar var çünkü. Hayır. Hayır, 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 hayır. Ya bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ters köşeye çok gideceğiz. Hemen gideceğiz. Sonra çok fazla. O yüzden kapattım. Çok az olsun. Güzel görüntü değil mi? Hadi ya. Burası neresi böyle? Çok güzel bir yer. Şu an gözüm hipnotize oldum ve hipnotizeyim. Bitti diyecektim. Bitmemiş. Güzel bakmaktan konuşamayacağım. Ay! Bismillahirrahmanirrahim. Ah! Canım acıdı. Neyse. Şu Minecraft yerleri gibi var. Neyse. Müzik de güzelmiş ha. Kim koyduysa yani. İyi de yapmış. Ay güzel yapmış. Tamam. Koş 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 koş. Koş koş koş. Şuradan tren alalım. Free tren. Beyaz daha güzel. Beyaz alacağım. Hadi bakalım gidiyoruz. <gasps> Lan yerde lav var. Yerde lav var. Oraya düşersek eğer çok kötü olur. Neyse. Ha, geze geze gidiyoruz. Hadi ya, burası çok kolay bir parkur. Parkur bile değil bence. Neyse.
Gidiyoruz. Aa, Mehmet'i unuttuk arkada. Mehmet çabuk gel. Neyse geldik en sonunda. Arkadaşlar maalesef hiç uğraşamam, o yandan gitmek istemiyorum. Bu çiçeği vermedi. Burası vermiş. Burada yanıltmaca, burayı biliyorum ve yanıltmaca değil. Niye yanıltmaca olma? Yanıltmaca. Aa, burası yanıltmaca değil gerçekten. Şöyle arabayla gidiyoruz. Bas kanka bas. Bu arada otuz dokuz çok az bir şey. Niye beyaz, beyaz araba aldık? Mor olsaydı keşke. Neyse, dünyada da zaten mor araba var. Ben otuzları görüyorum. Neyse. otuz dokuzda niye kaldınız? Yüzde gitmiyor mu bu araba? Çok hızlı, yavaş. Ee, iki saat sonra görüşürüz arkadaşlar. İki saat çünkü orada olacağımız için. Ee, neden şurada Starring Zeynep Öncü Y T B R yazıyor? Zeynep Öncü Y T B R yazması bir şey değil ki. Neden Starring ya? Benim adım yazıyor ve J K T Zeynep Öncü diyor. Aa! Bismillahirrahmanirrahim. Orada kaldık sandım lan. Neyse. Buradan zıplıyorum. Zıpladım. Ne ne varsa ve halay çekiyorum. Lan! O araba kayıp mı oluyor? Bana mı öyle geliyor? Bakamıyorum şurada şeyine. Ha, kaybolmuyor, kaybolmuyormuş arkadaşlar. Şimdi şurada bir dans edelim. Dansım yok ki. Dans et, dans, dans. Lan kayboluyormuş. Farkında değilim. Aa! Ne aşkından ışıktır yaylalar yaylalar yaylalar. Popit mi lan o? Aa! Popit'i görünce aşağı düştüm. Neyse. Geldik. <clears throat> Arkadaşlar burada çok güzel şarkı söyleyeceğim giderken. Hem de zıplaya zıplaya. Ben yetim, ben yetim, ben yetim oldu. Tövbe tövbe. Benim elinle yanında da pilav. Ya her gaza geldiğimde böyle bir şeyler oluyor.
I just wanna stay in the sun where I find.
Neyse bu sefer ciddilik var.
I know it's hard sometimes.
Koşuyoruz. Çok yavaş koşuyoruz.
Pieces of peace in the sun's peace of mind. I know it's hard sometimes.
Babadan elin havası, yanında pilav tavası.
Yeah, about the end just way too much.
Birlikte gelmesin amanın basmaya gelmez. Haydi basmaya gelmez.
Oynasın. Bunlar zıplıyor bence. Zıp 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 ağrı. Zıp zıp zıp. Ben zıplıyoruz. Ne zaman geleceğiz bakamıyorum bile. Zıpla Fatma. Lan arkamdan şey oluyor. Dermişim. İnersem. Dermişim ben inemiyorum zaten. Neyse. Aa, daha ne kadar kaldı? Zıpla. Gözümü kapatıyorum. Açtığımda inşallah orada olurum. Hadi gözümü kapat şu an. Bir, iki, üç.
Metaphorically, I'm the man, but literally, I don't know what I do. I'd live for you, and that's hard to do. Even harder to say when you know it's not true.
Böyle.
Even harder to write when you know that tonight
Ay akşamlar ışıktır, yaylalar yaylalar, evim hayvan açıktır, lay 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 lay. Geldik sonunda ya, adamlar öyle bir park. Ne? Parkur mu bitti yoksa? Evet, parkur bitmiş. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Bu yanlış şey ben gördüm. Bir dakika şuradan ben... Ama abi bir yol verin ya. İki tarafta beni bağırarara. Ha, aklıma geldi benim ne yapacağım. Ben ne yapacağım işte. Da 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 da. Bu neden olmuyor? Hiçbir işe yaramıyor bence. Ben merdiven yaparım ben de. <laughs> Çok güzel parkur değil. Lan ne oluyor? Çıkamıyorum. Hakan kurtarın beni. Neyse şunları bir kapatalım. Bunlar neymiş? Speed yani koşma hızı. Normal. Tamam. Şimdi iki yüz. Aa! Neredeyim ben? Aa, parkın başına geldik galiba. Evet, parkın başına geldik. Neyse arkadaşlar, sizin de bir like'ınız var. Size ben de uğraştım. Siz de bir like için uğraşın lütfen. Hadi görüşürüz.